Selamlar dostlar. Bu yaz günlerinizde bilgisayarınızı en azından serinletecek ve sessizleştirecek bir ürünle geldim. Bu bir inceleme değil, CanlıYorum diyebiliriz aslında. Neden? Çünkü teknik detay, bilgisayar incelemesi ve gibi şeylerle çok gerekmedikçe paylaşmayacağım açıkçası. Zaten bununla ilgili istediğiniz bilgiler internette var. Ürünün başlığında yazdığı gibi, ürünün değil videonun başında yazdığı gibi. Bazen karıştırıyorum. Diyorum ya, insanın kitap okuması gerek. Olmuyor, ben de okumuyorum yani, cahil kalmayı daha çok seviyorum açıkçası. Neyse, şaka bir yana. Bugün inceleyeceğimiz ürün Arctic'in Liquid Freezer 363. versiyonu. Pardon, ARCTIC Liquid Freezer 360 Black. Bu Black versiyonu. Bunun bir de RGB'si var. RGB ile Black arasındaki en büyük fark zaten onun üzerindeki LED ışıklar. LED ışıklar haricinde başka da ciddi bir fark yok. Bu zaten çok güçlü bir soğutucu, ödül almış bir soğutucu. Yani ürünü anlatmaya gerek yok. Ürünü aslında kullanımlarımı, deneyimimi anlatmaya ben geldim. Çünkü incelemesini elbet bir yerde bulursunuz. Anlatan birini elbet bir yerde bulursunuz ama deneyimlerini size paylaşacak birini bulmanız biraz zor. Çünkü bu işi yapan insanlar da genelde zaten videolar için sponsorluk alabiliyorlar. Hani bu işler zor birazcık. O yüzden hani ben size gerçekten bugün deneyimlerimi anlatmaya geldim. Diyorum <laughs> ara ara konuşamayacağım. Sıcak, alışmaya çalışıyorum. Bir yandan kameranın şeyine bakmaya çalışıyorum. Ekrandaki kadrajda mıyım değil miyim, odak ne durumda göremiyorum. Zaten küçücük 5 inç mi 4 inçlik mi ne ekranı var. Neyse. Şimdi bu soğutucudan bahsedeceksek en büyük değiştirme sebebi benim bir önceki soğutucum Cooler Master 240 VL2 miydi, öyle bir modeldi. Ekrana bir yere atarım. Çok sessiz çalışıyordu. Şimdi ondan buna geçtiğim zaman birinci fark sessizlik oldu. Soğutma konusunda gene bir fark oldu. Soğutma konusunda şöyle bir fark oldu. Gene bilgisayarım 70-75 dereceleri görüyor. O soğutucuda da görüyordu, bu soğutucuda da görüyor. O soğutucu da çok başarılı aslında 240'lara göre ama benim kullandığım işlemci Ryzen 9 5900X 24 çekirdek bir işlemci. Yani 24 thread bir işlemci diyeyim ben size. 24 izlek daha doğrusu. Türkçesine alışmaya çalışıyorum ben bazen sevmiyorum bu tarz şeyleri. Neyse. Bunları geçelim. 24 izlek bir işlemci soğutmak zor oluyordu. O soğutucu da bayağı başarılıydı ama şöyle bir fark vardı. Ben bu soğutucu sessizliği haricinde kullanmaya başladım. GHz konusunda 4.9 GHz, hatta bazen birazcık test yaptım ama çok ilerleyemedim. 5 GHz'lik stabil ısılar gördüm. Yani 5 GHz'e çıkıyor, 75-80 derece dayanıyor ama üzerine çıkmıyor ve bununla beraber sessiz kalmayı başarıyor. Sessiz kalması niye önemli benim için? Çünkü bazen gece bir şeyler yapıyorum, bir şey render almak istiyorum. Hobilerim gereği yani işte bir şeyleri denemek, test etmek, tasarımları görmek ya da ne bileyim bu ufak tefek renderlara bakmak istediğimde öyle olunca da sessiz olması önemli. RGB olmaması o yüzden aslında önemli. Çünkü bir önceki kasam böyle bayağı yanar dönerli bir kasaydı. Hevesle yaptığım bir şeydi. Hala öyle bir kasa ihtiyacım var mı? Yok ama isteğim var mı? Var. Tabii ki hani güzel görünen bir şey istiyorum. Kapatıp açma olayları falan hiç uğraşmak <laughs> istemediğim için aslında komple kasayı siyah çevirmeyi düşündüm. Asus GT501'in bu büyük versiyonunu aldım. Ben de daha önce Rampage vardı. Bu sığmayacak diye mecbur onu almak zorunda kaldım. Hani ben kasayı demişim. Soğutucuya 4000 lira mı 4500 lira mı ne, işte o zamanın parası bir para verdim. Kasaya 6000 lira bir para verdim. Hani soğutucu değiştirmek bana 10.000 liraya mal olmuş oldu. Bu bahsettiğim Aralık ayında falan 6 ay falan oluyor ben bu soğutucuyla geçirdiğim vakitlerde. Şu an sıcak yaz günlerindeyiz. Bugün ayın 5'i bu video çektiğim itibariyle ve sıcak, gerçekten sıcak, ben bile terliyorum. Fan açacaktım ama şu an mikrofona çok ses gelmesin diye açmadım. Düşündüğümüz zaman hani bu sıcak yaz günleri için mantıklı oldu. Kendime bir klima da alabilirdim ama bilgisayarıma iyi bir soğutucu almak daha mantıklı geldi. Şaka bir yana gün içerisinde hani sıcak saatler içerisinde çok fazla evde olmuyorum. Genelde gece evde oluyorum çünkü sabah 7'de çıkıyorum, akşam 7'de geliyorum, 7.30'da evde oluyorum. 7.30'dan sonra da hani en azından klimaya çok ihtiyaç olmuyor. Bir vantilatör benim şu anlık işimi görüyor. Evde benim olmadığı için hani bir klima taktırmak, şey olmak, kira olduğu için sıkıntı. O yüzden aslında Yatırımımı kıştan bilgisayar için yaptım. Kasayı da o yüzden genişlettim. Çünkü bilgisayar ısındığı zaman ciddi terlemeler olabiliyor içeride. Yani hani odanın derecesinin değiştiğini bile gördüğüm zamanlar olduydu. Yani sürekli 75 derece dışarı bir sıcaklık veriliyor ve odanız onunla eşdeğer hale gelmiş. Eşdeğer dediğim hani o aradaki işte atomdur, bilmem fiziktir falan filan, ısı geçişidir, dengelenmedir gibi durumlar diye düşünebilirsiniz. Şimdi benim peki bunda dezavantajlı bulduğum bölüm neydi? Montajı. Allah kahretmesin. Yani kalp krizi geçirdim ben bunu. İlk montajladım ben bunu. 90 derece yürüyoruz. Ha çalışıyor, stabil çalışıyor. Sıkıntı yok. 90 derecede ben oyunlar oynuyorum. Battlefield oynuyorum. Yayın yapıyorum. Ivır zıvır her şey çalışıyor. Ama 90 derece görüyor. Neyse. Sonra bir tane oyuna geçtim. Öyle böyle zorlamamış ki oyun kapandı. Sonra ısı uyarısı verdi. Ya bu bir hafta sonra falan oluyor, başıma geliyor. Bir kalp krizi geçirdim. Hani herhalde dedim pompa çalışmıyor. Yani bir şey diyemedim ya da bir sıkıntı var. Hani bunu testler falan yaptım ama 90 derece geçmiyor. Dedim herhalde bilmiyorum. Belki ayarlarını falan yapamam diye. İşte montaj kısmı burada beni korkutan kısım oldu. Araya bir kağıt soktum. Normalde kağıt falan çok fazla girmemesi gereken bir şey. O işlemciyle soğutucu arasında bir kağıt soktum ve orada gördüm ki bayağı bir boşluk var. Yani öyle ufak tefek değil. Çünkü bir tarafı montajlı, bir tarafı montajlı olmuyor. Intel işlemci olmadığı için Intel'in özel braketini kullanamadım. Onun için özel ayrı bir şey çıkarmış. Keşke AMD için de çıkarsalardı da. O Intel'in özel braketini kullanamadığım için hani açık kalmış. Oturması zor, korkuyorsun, şey yapıyorsun. Neyse bir şekilde oturttuk. Yani çalıştırdık. Sonra zaten o 70-75 derecede orada gördüm ben. Benim Cooler Master'ın en büyük yaşadığım sıkıntı şuydu. 45 derecelerde, 50 derecelerde bile yüksek sesle çalışıyordu. Çünkü hani soğutmaya çalışıyor işlemci bir yerden sonra. O kadar yeterli gelmiyor sessiz soğutma için. Diğer türlü fanları bu sefer kıssam ses çok yükselecekti. Burada işte o sessizliğe ulaşmış olduk. Montajında sıkıntı yaşadım. Ha, montajının güzel tarafı yok mu? Var. Fanlar montajlı geliyor. Eğer hiç özel bir kablo üzerine uğraşmayacaksın. Zaten tertemiz incik gibi yapılmış halde geliyor. Bu da güzel bir şey açıkçası. Hani satın alıyorsun ve kablo yok fan montajı yok şey yapmayacağım. Kasan uyumluysa çat diye takıyorsun, kullanıyorsun. Bu da güzel bir şey açıkçası. Bu da hoşuma gitti. Muhtemelen RGB olanın da öyle. Ya bunu RGB'ye çevirebiliyor musun? Çevirebiliyorsun. Muhtemelen şeyler aynı. Altyapı aynı. Muhtemelen RGB fanlar alsam buna taksam olacaktır. Onlara bakmadım ama şu an RGB ile çok işim yok. RGB kısmını fanlardan ziyade ben özel ışıklarla yapmayı düşünüyorum ileriki vakitlerde ki hani fan değişse bile RGB aynı kalsın. RGB'li sessiz ve bu ARCTIC'in içindeki fanlar kadar güçlü ve güzel fanlar da bulamadım. Bunun içinde kullanılan 100 mm'ler benim aşırı hoşuma gitti. Daha önce de kullanmıştım. Şans eseri kullanmıştım. Nasıl kullandım ben bu 120 mm'leri? Bir ara bir tane yeni bir yer çıkmıştı. Gel buram öyle bir yerden 5 tane bunun fanını almıştım. O zaman fiyatıyla bir 6-7 sene oldu. 25 lira vermiştim tanesine. Orijinal ARCTIC fanlarıydı. Müthişti. Açtım çatır çatır da kullandım. Hala da karşımın kasasında duruyorlar. Egzoz fanı ve egzoz fanının tam tersi olan önde duran fanlara ne isim veriliyor bilmiyorum. Ben onlara ters egzoz diyeceğim. Ters egzoz fanları için falan da kullanmıştım. Hava akışı çok iyi, CFM'leri çok yüksek. Bu radyatörle yakın olduğu için daha da serin tutuyor. Ben o fanları kendi kasamda kullandığım zaman 3-5 derece yakın düşüşler görmüştüm ki doğru hava akışını sağladıklarından dolayı. Ucuz fanlar da kullandım. Hani ucuz fanlarda evet RGB'ler güzel ama bunların yakaladığı kadar güçlü bir hava akışı yakalayamadılar. Öyle olunca da ısındı tabii cihaz. Aslında böyle. Ya aslında kısa bir CanlıYorum dediğim gibi bu video. Ara ara karışmış olabilir. Aklınıza takılan sorular olabilir. Videonun altını yorumlarda belirtirsiniz zaten. Ekstra olarak söylemek istediğim bir şey var mı bilmiyorum. Yok. Ha 6 ay geçmiş üzerinden bu fan diyeceksiniz ki hani bunun dördüncüsü çıkacak, belki beşincisi çıkacak. Ya şöyle bir durum var. Hani bu videoyu izlediğiniz tarih olarak bilmiyorum ama ben bu soğutucular ve benzeri kasalar ıvır zıvırla ilgili, güç kaynaklarıyla ilgili ki yeni bir güç kaynağı ve Kasada dediğim gibi bir incelemesi gelecek. Onu demedim ama dediğim gibi diyorum çünkü ben aklımda dediğimi düşünüyorum bunu. Neyse şaka bir yana bu ürünler birazcık zamansız ürünler diyebilirim. Yani evet belki 5 sene sonra alsanız bu ürün geçmiş olur vakti. Belki çok daha iyi olabilir ama 6 ay sonra 1 sene sonra aldığınızda bu ürünü hala kullanabilir oluyorlar. Fiyatlar uygun olabiliyor. İkinci elde belki yenisi çıktı diye değiştirenler oluyor. Hani dikkatli kullanımda pompası bozuk değilse bu ürünlerin bozulma ihtimali de yok kolay kolay. Sıvı kaybetme ihtimalleri var deniyor ama muhtemelen onlar da çoğu zaman çözülür. Çünkü ben Cooler Master'ın soğutucusunu 4 sene kullandım ve hiçbir sıkıntım olmadı. Hala aynı performansta başkası kullanmaya devam ediyor. Öyle olduğunu düşünürsek hani bu ürünler 1,5-2 sene için zamansızlık oluyor. Yani bu ürünü siz 2026'da da alsanız, 2025'in işte 9. ayında alsanız, 8. ayında da alsanız, değil mi? Belki 2020'de bile 2027'de bile kullanılabilir olur. Çünkü diyorum yani bunlar zamansız ürünler. Bunları alırsınız, takarsınız ve çalışırlar. Düşünmezsiniz yok işte hani yeni gigahertz'ı nedir, yeni şey nedir falan takarsınız. Hani bunların içinde gelişebilecek teknoloji çok belli. Belki sıvısını değiştirirler. Belki çok özel bir yapı bir şey bulabilirler. Hani onlardır. Onlar zaten ciddi pahalı şeyler olabilir o zaman için. Ama günümüz içerisinde hani ROG'un Thor'larına, Thor muydu neydi unuttum onların. Region olması gerekiyor. Onlara yani MSI'nin Mag'in üst segmentlerine ya da Cooler Master'ın bununla eşdeğer tutulan, bunun RGB'si eşdeğer tutulan modellerini düşündüğümüz zaman fiyat performans dengesi yüksek, sessiz çalışan, bilgisayarınızı ısıtmayan ki Ryzen 9 gibi bir işlemci düşünürsek ki muhtemelen yeni versiyonların çoğunda daha az ısınacaktır. Üst segmentlerde bile bu kadar rahat çalışabilen, belki de çalışamayacağı tek segmentin ki denenmeli <laughs> bilmiyorum. Sunucu işlemcileri olduğunu düşünürsek gördüğünüz arkadaş gayet başarılı. 4000 lira 5000 lira bandında, bugünkü fiyatını bilmiyorum ama ya bulursam ekrana yansıtırım. Başarılı bir soğutucu. Markası iyi. RGB'si yok. Olmasa da olur. RGB'sini almak isterseniz 1000 lira 1500 lira fark ediyorsunuz. Onun yerine belki iyi bir termal macunla da desteklenebilir. İçinden çıkan ARCTIC MX6, adını okuyamıyorum. ARCTIC artık nasıl okunuyorsa arkadaşın adı. MX6 termal macun var. Başarılı. Daha iyi bir macun alabilirsiniz isterseniz. Artık 1500 lira farkla kasanıza güzel bir fan alabilirsiniz. Fanlarla destekleyebilirsiniz. Bir ya da iki tane daha fan alıp hani bunun soğutma performansını arttırabilirsiniz. Ya da ne bileyim hani aradaki o fiyat farklı bazı şeyler yapabilirsiniz. İyi bir SSD alabilirsiniz. Hani desteklemek amaçlı. Yani 1500 liraya SSD ne var bilmiyorum ama belki sadece işletim sistemini kurduğunuz bir şey. Ya da RAM alabilirsiniz. Güzel bir RAM. Değişir yani. O 1500 liraya vermeden önce düşünebilirsiniz ama her şeyi topluyorsanız tek seferde hani çıksın aradan diyorsanız, uğraşmak istemiyorum diyorsanız RGB'de alabilirsiniz. RGB'nin farkı dediğim gibi LED'ler. Biraz fazla uzun konuştum. Birazcık da video performansından düşmüşüm. Uzun zamandır inceleme videosu çekmiyorum. Hani bu işte işlerin yoğunluğu falan anca böyle bir rahatladım. Birazcık da açıkçası kafa dağıtmak istediğim için bu videolara tekrar geri döndüm. Çünkü iş stresinden yoğruldum. İşte şu kadraj olaylarını ayarlama, kamerayı ayarlama, ışıkları birazcık toparlama. Birazcık daha masraf yapılacak ama işte şu bayram bir geçsin, ıvır zıvır bir geçsin. Biraz daha iyileştirmiş hale getireceğim. Ellerimi çok kullanamıyorum çünkü alışkın değilim. Yani aslında alışkınım ama hani çok böyle yapmacık mimikmiş gibi geliyor. Yani ben şöyle konuşsam daha iyiymiş gibi geliyor. Neyse şaka bir yana bu CanlıYorum diyelim buna. Canlı yorumumuzdan da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.